Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. İkinci sezon çekimlerinin muhteşem sahneleri, muhteşem görüntüleri, en güzel tanıtımını izlediniz ve özel görüntüleri Kanal 7'nin fenomen dizilerinden olan Emanet dizisinin muhteşem sahnelerini sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Setten olan kamera arkası görüntülerin muhteşem paylaşımları gelmeye devam ediyor ve en özel görüntüleri ilk olarak sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.